Evet hanımlar, Zuhal Hanım gitti. Anneciğim ne yapıyorsun?
Ben dolmanın soğanını rendelemiş Ece, onu kavurmasına yardımcı oluyor.
Ece, biberleri neden deliyorsun?
Ben dolmaları deliyorum ki içine su girsin, pirinçler güzel pişsin.
Dolmanın iç harcına neler koyuyoruz?
Domates salçası koydum. Biber salçasını açabilirsem koyacağım.
Yiğit burada olsa hemen açardı.
Evet, yakışıklım burada olsaydı o güçlü kollarını açmıştı şimdiye kadar.
Sen de açtın zaten.
Evet, ben de açtım.
Ece, evleneli 21 yıl mı oldu?
Evet, 21 senelik evliyim.
Dolmanın iç harcı için kavrulan soğan ve salçaya tuz atıldıktan sonra yıkanan pirinçler karıştırılıyor.
Ben eşimi ilk gördüğümde vurulmuştum.
Ece, eşini ilk gördüğün an ne dedin?
Bu benim olacak dedim.
Fırında da pişecek biber dolmasının iç harcına karabiber, yeni bahar ve pul biber ekleniyor.
Kimyon koyuyorum çok az, çok az.
Kimyon ve nane de girdikten sonra dolmanın iç harcı karıştırılmaya devam ediyor. Anneciğim, kimlerin puanından çekiniyorsun?
Gülden Hanım'dan çok bir şey beklemiyorum. Belki yanılıyorum ama hislerim bu doğrultuda. Nafiye Hanım'dan ve Güleser Hanım'dan bekliyorum. Nafiye Hanım çünkü ona verdiğim puanı hiç beğenmedi. Sen siyaset yapıyorsun dedi. Siyaset konuşturuyorsun dedi. Politikacısın dedi. Benim 8-9'luk masama 6 verdin dedi. Ama ben yemeklerine puan verdim. Kesinlikle siyaseti konuşturmadım masamda. Ama adaletli yorumlar yaptığımı biliyorum. Adaletli, hakkaniyetli bir puan verdiğimi de düşünüyorum.
Biber dolmasının iç harcına sıcak su eklendikten sonra Kıbrıs tatlısının keki fırından çıkarılıyor. Ardından çorba için tavuk etleri haşlanmaya bırakılıyor. Ece, şimdi neye geçtin?
Çorbama geçtim. Şu an etini kaynatıyorum.
Yine basit bir yemek olan tavuk suyu çorbası.
Basit diyorsun ama bak ne kadar uğraşıyor.
Basit,
Soğanını kesiyor. Ececiğim bunu kapatıyorum.
basit bir
Anneciğim soğanı bile kesmeden bütün attı. Tavuk etlerinin haşlandığı çorba tenceresine tane karabiber ve defne yaprağı konuyor. Şimdi neye geçtin?
tatlımın kremasını yapmaya geçtim şu an.
Tatlı için biraz acele ediyor. Soğuması gerekiyor.
Kıbrıs tatlısının muhallebisi için 2 su bardağı süte 2'şer kaşık un ve nişasta karıştırılıyor.
Kıbrıs tatlısı hiç yemedim diyebilirim. İnşallah bu seferki tatlı, son tatlı artık çok güzel olur da tatlıda yüzümüz güler inşallah. Kıbrıs tatlısı kolay bir tatlı. Kesin kolaydır.
Ece, bir kayınvalidemiz sarımsak yiyemiyor.
Ama yemeklerin içine ben katmak zorundayım. Çünkü ben sarımsağın lezzet verdiğini düşünüyorum. O yüzden ben bol kullanırım. O sevmediği için şu an az kullanıyorum.
Ben anlayacağını da düşünmüyorum. Çünkü ilk günlerde bile anlamadı, tepkisini göstermedi. Ben söyledikten sonra, onu uyardıktan sonra hiç tepki vermedin sarımsağı deyince ben fark etmiştim zaten dedi. Ama ben söyleyene kadar da tepkisini belli etmedi.
Bugün de anlayacağını düşünmüyorum ben.
Numara mı yapıyor yoksa?
Kesinlikle yani ben numara yapıyor derken oğlunun hastalığıyla sarımsak yememesini de bağdaştıramadım aslında. Sadece o sarımsak yeme işini oyun yapıyor, rol bence, şov yapmak adına.
Tepsi kebabı için el rondosundan geçen soğan ve sarımsak kıymayla buluşuyor.
Dün ben ne dedim? Çıkarken söyledim. Aha ben gidiyorum dedim. Ben dedim yemeklere bakacağım. Ona göre kafama bir şeyler düşüneceğim dedim. Yemekler güzel çıkarsa zaten ki beni kimse tutamaz.
Gülden Hanım bana dedi seni birinci yapmayacağım. Yapmasın. Kim kazanırsa, kim güzel yaparsa o kazansın.
Gelinimiz fırında pişireceği biber dolmalarını hazırlamaya başlıyor. Anneciğim, hangi kayınvalideye daha çok ısındın?
Gülden Hanım'a biraz ısındım ya. Evet, ona ne diyenini bilmiyorum ama ısındım, evet.
Ara yemek olarak servis edilecek biberler doldurulup fırın tepsisine alınıyor.
Kapak kap mı yapmayacak mısın domates? Bir tane domates kes.
Yarışmacımız domates dilimleriyle biber dolmalarının ağız kısmını kapatıyor. Hanımlar, geride kalan bir saatte neler yaptık?
Bir saatte ne yaptık? Sadece tatlımızı yaptık, muhallebisi oldu.
Anneciğim, Güleser ve Gülten Hanım'ın krep iddialaşmasına ne diyorsun?
Güleser Hanım baştan seninle diyor laya varım dedi krep yarışmasında. Ondan sonra ben biliyorum dedi, bilmiyorum dedi. Ben seninle krep yarışması yapamam dedi. Bir iki şekilde varım yokum derken gereksiz bir iddiaydı aslında. Bana göre gerek de yoktu. Ama yarışmaya renk kattı mı? Kattı.
Eyvah!
Oo!
Ne oldu?
Bütün suyu döktüm.
Bir şey olmaz, dikkat et, yakma kendini.
Fırında biber dolma. Bugün basitleri mi seçmiş? Yani çok kolay bir yemekler. Bir tarif veremeyeceğim. Biber dolma normal bildiğimiz, günlük yaptığımız bir yemek. Fırında olunca ne değişiyor onu bilmiyorum. Ha tencerede ha fırında sonuçta biber dolma.
Muhallebinin kıvamını sulu bulan yarışmacımız katılaşması için suda erittiği nişastayı karıştırıyor.
Şu an biraz sulu oldu.
Birazcık sulu oldu.
Nişastayı sulandırdım.
Yavaş yavaş kat onu Ece.
Nişastayı sulandırdım ve muhallebiye katıyorum koyulaşsın diye.
Bardak ölçümüz tutmadı. Buradaki bardak biraz büyük geldi ölçü için.
Bardak ölçüsü tutmadı.
Kıbrıs tatlısının muhallebisini ocaktan alan Ece üstüne şeker döküyor.
Kıbrıs tatlısını hiç duymadım da yemedim de. Her şey kolay. Tatlı da kesin kolay bir şeydir. Bu menü o çok kısa sürede olur, yetişir bence.
Tepsi kebabının kıymalı harcına karabiber ve pul biber attıktan sonra maydanoz doğruyor. Ardından eldiven takıp yoğuruyor.
O da kolay tabii, kolay ya, ama yap içini doldur koy fırına. Bu emek değil yani bence. Benim gelinimin yaptığı çok zordu emek yani, vardı her şeyde. Bunlar kolay, ikisi üçü de kolay yani.
Tekrar tatlıya geçen Ece soğuyan şerbeti kekin üzerine döküyor.
Onun şerbetini çekmesini bekleyeceğiz şimdi.
Şerbeti çekmesi için keki delsen daha iyi olmaz mı?
Hayır, o öyle çekecek.
Ara yemekle devam eden yarışmacımız kol böreğinin hamurunu hazırlıyor. Yoğurma kabına un ve tuzdan sonra yavaş yavaş su koyuyor. Suyu neden yavaş koyuyorsunuz?
Birden çok su koyarsa su katmak zorunda kalır.
Suyu fazla gelebilir. Un.
Un katmak zorunda kalır. Yavaş yavaş katsın ki yoğurmasını anlasın, yumuşaklığında bıraksın diye.
Yarışmacımız peynirli ıspanaklı kol böreğinin hamurunu nihayet yoğurmaya başladı. Hanımlar, nedir son durum?
Nedir durum? Son durum?
İyi misiniz?
Evet, iyiyiz. Bomba gibi.
Bakın kendime çay yaptım, siz de ister misiniz?
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Kol böreğinin hamuru istenen kıvama gelinceye dek yoğrulmaya devam ediyor. Anneciğim, dünkü kol böreği nasıldı?
Kötüydü.
Üstünde susam vardı. Siz de susam atacak mısınız?
Hayır. Yumurta sarısı da sürmeyeceğiz.
Kol böreğinde susam olur mu?
Yumurta da olmaz kol böreğine.
Hem ıspanaklı hem beyaz peynirli kol böreği. İkisi birlikte karışık. Ha böyle bir şey hiç görmedim. Yemedim de. Ya ıspanaklı yapılır ya peynirli yapılır. Bizimki peynirliydi, gayet de güzeldi ama işte gelinin fırını bir daha ısıttığı için kızım öyle oldu. Yoksa ki güzeldi gayet.
Hanımlar, kalan süremiz tamı tamına 1 saat 10 dakika.
Tamam, yetiştireceğiz biz, hiç merak etme sen.
Kesinlikle yetişecek. Benim modumu düşürmez misin?
Kim, ben mi?
Evet sen.
Hemşehrim aşk olsun. Çorba için kullanılacak tavuğun suyu süzülüyor. Ana yemek için dilimlenen patatesler fırın tepsisinin tabanına yerleştirilirken üstü kıyma harcıyla kapatılıyor. Anneciğim, hani gelinim beceremezdi?
Ben beceriksiz demedim ki. El lezzetinin çok güzel, eli lezzeti çok güzeldir dedim. Beceriklidir dedim. Güveniyorum ona, biraz ağırdır dedim.
Hadi canım.
Evet.
Anneciğim bak kaseti geri sararım.
Sarabilirsin. Kendime güveniyorum, öyle söyledim çünkü.
Tepsi kebabına önce tereyağı, ardından da salçalı sos dökülüyor. Pişmeden önce dilimlere ayrıldıktan sonra üzerine çiğ domates ve biber yerleştiriliyor. Artık ana yemek tepsi kebabı fırına girebilir.
Tepsi kebabı çok önemlidir. Çok zor bir yemek değildir. Çünkü çok güzel yapılmıştı. Yemiştim onu. Gelinim yapmıştı özellikle benim. Ama hakikaten tepsiye bastır kıymayı, mayonezini, malzemesini, patatesini koy. Bitti yani. Ver fırına. Hepsini fırın yapıyor sonuçta.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.